Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi efsane gizli geçitlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Hello Neighbor, Zombi ve Kral Şakir gizli geçitlerine gideceğiz arkadaşlar. Sizler de video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu zombi gizli geçidine bir bakar mısınız ya? Kafası falan ne kadar korkunç. Var ya, ben harbiden merak ediyorum burada ne var diye ama sanırsam zombiler var. Bakın şurada birinin ayağı var, hareket ediyor. <laughs> Yani buraya girsem mi girmesem mi bilemiyorum ama artık gireceğiz yani, bu riski alacağız. Dediğim gibi arkadaşlar herkesten şöyle bir rica ediyorum. Herkes arkadaşlar şöyle bir like tuşuna bir bassın ve o tuş şöyle güzel bir mavi olsun. Ve arkadaşlar videolarımız efsane bir şekilde gelmeye devam etsin. Abone olmayanlar da abone olup bildirimleri açarsa çok güzel olur. Şimdi hemen şöyle time set day değil, direkt 3000 yapalım arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım ilk neye girelim? İlk arkadaşlar ben Hello Neighbor'a girmek istiyorum, tamam mı? Hello Neighbor çukurunun arkadaşlar görmüş olduğunuz bu şekilde parkuru değişmiş ve daha da zor olmuş. Ne yaptınız siz buraya? Bir dakika şimdi, tamam bu bir. Güzel güzel güzel. Ölürsek arkadaşlar tekrardan doğabiliriz. Ama ölmek istemiyorum. Hepsini tek atmak istiyorum. Şimdi şuraya atlamamız lazım. Hop Allah, tamam. Şimdi eskiden direkt buradan buraya geçerdik ama burada bir blok vardı, kırılmış. Buraya geçeceğiz. Sonra buradan buraya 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 falan. Oo, bayağı işimiz var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim. Şöyle yapalım. Tamam, çok iyi. Burada bir sandık var. Bu ne? Kitap ve kalem, evet bakalım abi. Ne abi? Şifre. Aa bir dakika, şifre mi? Aa, acaba arkadaşlar şuranın şifresi değişti mi? Olabilir, bakın yeni şifre sanırım bu. Ama ilk sayısını ve son iki sayısını göstermemiş arkadaşlar. Sanırsam orayı da başka bir yerde bulacağız. Ama ortası 26. Ha, şimdi diğerleri nasıl bulabiliriz acaba? Burada yine bir yer var. Aha, dur bakalım. Aha tamam. Diğerleri de kesinlikle burada ama buraya kadar ben nasıl dalış yapacağım ki? Dalıp kitabı alıp hemen çıkmam lazım arkadaşlar. Yoksa boğulurum, çok derin baksanıza. Hadi bakalım, nefeslerimizi tutuyoruz. 1, 2, hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde daldım. Abi dur dur, hemen şöyle alıyorum. Tamam ve çıkmam lazım. Çıkmak çok zor olacak. Abi çok derindeyim şu anda. Yukarı doğru yüzemiyorum arkadaşlar. Anca yani son hızımız bu şekilde. Bakın şu an aynen öyle yavaş yavaş canımız gitmeye başlayacak. Hadi oğlum dayanabilirsin lan. Hadi oğlum. <laughs> Arkadaşlar dayanmamız lazım. Bakalım az kaldı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ölmeyiz büyük ihtimalle. Yani son böyle bir iki kalple kurtulacağız gibime geldi benim şu an ama. Evet, 4 kalbim kaldı. Olamaz, 3 kalbim kaldı. Ve 2 kalp. Aa tamam. <laughs> 2 kalple kurtulduk. Bakalım aldığımız şey buna değmiş mi? Şimdi bu birincisi de, bu da ikincisi. 7 63. Tamam, 7 26 63 arkadaşlar. Şifreyi çözdük. Çok güzel be. İnşallah bunun sonunda güzel bir şey alırım da yani harbiden bunlara değer. <laughs> Şimdi bir de buradan gitmemiz kaldı var yani harbiden bunlar daha zor. Şöyle hop. Hayır arkadaşlar, olamaz. Olamaz olamaz olamaz. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Abi düştüm ya. Vallahi düştüm. Şuraya gidebilirdim aslında ama abi yok, başaramadık. Tamam tekrar deneyelim arkadaşlar. Çünkü yani bu şekilde ölünce bir daha başlamamız lazım. Yani harbiden zor olduğunu söylemiştim. Zaten görüntüde zor olduğu görünüyor arkadaşlar. Şimdi nasıl yapsak, nasıl yapsak? Şöyle hop tamam. Aslında bir dakika, ben bir hile yapsam olur mu? Mesela şunu alsam şöyle.
Heh, aldım değil mi? Tamam, sonuçta bunlar taktik arkadaşlar. Yapabilirim bence. Şöyle hop. Ay bir dakika, yine düşüyordum bakın. Şöyle ilerleyemiyorum lan. Hadi tamam. Çok iyi. Çok iyi. Bir de şuradan da şuraya ilerlememiz lazım. Ay tamam. Tamam güzel. Bir de şuraya gidebilirsek. Sanki düşeceğim burada ben ama. Şöyle. Ay geçtim vallahi arkadaşlar. <laughs> Vallahi bir şekilde geçtim. Oradaki merdiven hayatımı kurtardı. Orada bir taktik yaptık ve güzel bir şekilde geçtik. Şimdi şifre neydi? 7, 26, yok 36 yazdım. 7, 26, 63. Yes be, bulduk. Hadi bakalım buradan ne varmış? Oo, laptop. Arkadaşlar bilgisayar aldık. Şuna bakın. <laughs> Oğlum ilk defa böyle bir şey çıktı buradan. Çok iyi be. Abi efsane bir laptop bulduk. Şimdi tekrardan şifre yazalım. 7, 26, 63. Çok güzel. Bir de geri dönmesi var bu işin. O biraz sıkıntı olacak galiba ama. Şöyle bir deneyelim bakalım. Şöyle hop hop, evet bir dakika. Hayır yine düştüm. Abi dur, bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim. Kurtulmaya çalışacağım ama sanırsam kurtulamadım. Hayır abi öldüm ya. Neyse zaten direkt burada başlıyoruz. Otomatikman gelmiş sayılırız. Laptopumuz bizde kaldı. Laptopu böyle koyayım abi. En son işlerimiz bitince buradan gelir. Tekrardan oyunlarımızı oynarız, bir şeyler yaparız. Şimdi zombiye girelim. Hadi bakalım zombi gizli geçidinde ne olabilir derken <gasps> tabii ki de zombiler olur. Başka ne olabilir ki? Ben niye buraya geldim? Anlamıştım zaten zombilerin olduğunu. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Siz buradan çıkamazsınız. Hepinizi öldüreceğim. Yalnız bu zombiler tişört mişört giymiş. Bazıları siyah, bazıları turuncu, kırmızı falan. İlginç ilk tişörtler giymişler. Az önce ilk öldürdüğümde mor renkli mutasyon uğramış falandı. Bunları arkadaşlar hemen şöyle bir temizleyelim ki yani harbiden zombi gizli geçittiğinde bu şekilde yok etmiş olalım. Şöyle evet evet evet, gelin bakayım ne oldu? Ne oldu 2-3 kişi kalınca bir an korktunuz sanki siz ha? Siz şöyle bir korktunuz gibime geldi. Şöyle Allah şaka yaptım, korkmamışsınız. Korkmamışsınız, tamam tamam, 3-4 kalbim kaldı abi, kaç. Bak kırmızı tişört giyiyor. Kırmızı rengi severim ama seni sevmem. Senden hiç hoşlanmıyorum, gel buraya. Gel buraya, bu da öldü. Bu kaldı arkadaşlar sadece. Ve işte bu. Bu da öldü. Tamamdır arkadaşlar. Buralar temiz mi hemen bir kontrol ediyorum. Tamam, buralar da temiz. Çok güzel. Hepsini arkadaşlar öldürdük başarılı bir şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Evet, şimdi arkadaşlar efsane Kral Şakir gizli geçidine girebiliriz. Şimdiden söyleyeyim. Bayağı zorlu olacağını düşünüyorum ben. Yani genelde en zorlu gizli geçit bu oluyor çünkü her videoda. Hadi bakalım gidiyoruz, maceramız başlasın. Acaba nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bu arada videoyu beğenmeyi de unutmayın, bakın tekrardan söylüyorum. Hala videoyu şu ana kadar izleyip beğenmeyenler harbiden ayıp ediyor arkadaşlar. Bir beğeni tuşuna basın. O renk yani bir mavi olsun, o like tuşu bir mavi olsun böyle mükemmel bir şekilde. Sonrasında izlemeye devam edin arkadaşlar. 2 saniyelik bir iş zaten. Hadi bakalım. Şimdi. Nereye gidiyoruz ya biz? Bir dakika abi, hala gitmeye devam ediyoruz. Hala gitmeye devam ediyoruz. Biz buralara bir önceki bölüm gelmiştik. Ha, buraları hatırlıyorum. Aynen abi.
Lan! Ne oluyor? Lan ben nasıl öldüm? Abi öldüm. <laughs> Arkadaşlar olaya bakın. O nasıl bir trolldü öyle? Bir dakika dur dur dur. Sen şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar beni direkt öldürüp buraya attı. Şaka gibi. Abi dur bir daha gideceğim. Vallahi bir daha gideceğim. Ben hiçbir şey anlamadım. Tekrardan gidelim arkadaşlar. Bir olaylar var orada. Orada harbiden bir olaylar var. Ben çok merak ettim. Şimdi neler oluyor? Tekrardan gidiyoruz arkadaşlar. Orada suya atladım. Sonra canım gitmeye başladı. Nasıl oldu o ya? Harbiden çok saçma. Şimdi oraya gitmeden önce ineceğim arkadaşlar. Ve olaylara bir daha bakacağım. Abi hiçbir şey anlamadım ben. Böyle bir şey beklemiyordum. Şimdi burada ineceğim. Allah! Tamam suya tutun, suya tutun. Ya nasıl? Neden canım gidiyor? Allah Allah. O zaman şey yapacağız. Oraya hiç girmeden önce benim atlamam lazım. Tamam tamam. Çözdük arkadaşlar. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapmam lazım artık. Yani yoksa ben de anlamadım ne iş olduğunu. Birkaç kere daha deneyeceğim. Vagonum da bitiyor. Hatta bu son deneyişim, evet. Bunu yapamazsam büyük ihtimalle olaylar bitecek. Hadi abi, güveniyorum ben kendime arkadaşlar. Siz de güveniyorsunuz bana. Tekrardan bir deneyelim. Zaten çok şeyimiz de yok, şansımız yok dediğim gibi. Bu son şansımız. Eğer yani bunu da yapamazsak bütün bu yolu yürüyerek gelmem lazım. Onu da hiç istemiyorum. O yüzden dikkatli olalım ve yapalım. Hadi bakalım. O kadar yüksekten atlayınca acaba canımız artık gitmeye mi başlıyor? Öyle bir şey de bilmiyorum ben ama. Neyse. Şimdi atlamaya hazır olalım ve atla. Tamam. Güzel. Şimdi bir inceleyelim bakalım abi orayı. Şimdi ben şunu bir alayım öncelikle. Bu bende bir kalsın. Şimdi buradan atlayınca canım nasıl gidebilir ki benim? Bakın aşağıda su var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurası da su. Burası nasıl bir yer ya? Çok saçma. Şöyle yavaşça atlıyorum. Allah Allah. Evet arkadaşlar, burası sanırsam zehirli bir su. Ve yani buraya geldiğimiz zaman bu şekilde ölüyormuşuz. Harbiden çok yani yazıklar olsun, böyle bir şey olacağını ben düşünmemiştim. Ancak ben arkadaşlar bu oyunu bozarım. Nasıl bozarım biliyor musunuz? Bakın şöyle blok falan toplarsak eğer, yani en azından yanıma birazcık blok alırsam oraya güzel bir şekilde inebilirim. Yani en azından böyle bir şey düşünüyorum ama sular falan filan da var. Nasıl ineceğimi bilmiyorum harbiden. Çok sıkıntı. Ne yapsak ne yapsak ne yapsak şimdi, bir dakika abi. Vagonu aldım değil mi ben? Abi dur, ben oraya gideceğim bir şekilde ya. Arkadaşlar ben kafama koydum, oraya gideceğim. İster inanın ister inanmayın, bir şekilde gideceğim. Bu bölüm gidemezsem bir sonraki bölüm oraya gitmenin yolunu bulacağım arkadaşlar. İnşallah <laughs> yani bilemiyorum. Çok merak ettim, ne var acaba orada ya? Harbiden normalde Kral Şakir gizli geçidinde arkadaşlar böyle şeyler çıkmazdı. Bu sefer bizi trollemeye falan çalışıyorlar. Böyle patlayıcılar falan yerleştirmişler. Az da yani daha kötü şeyler olacaktı. Ama bakalım ya. İnşallah abi daha kötü bir şey olmaz şimdi.
Gidiyorum, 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 gidiyorum. Atlamaya hazır olalım. Ve atla. Tamam, güzel. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan şöyle gideyim. Tamam, gayet iyi. Nasıl yapabiliriz? Buradan yavaş yavaş arkadaşlar aşağıya inebilirim. Ama bu biraz zorlar. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar ama yapabilir miyim bilmiyorum. Şimdi bakın, bence beni su zehirliyor ve suya atlayıp altıma direkt toprak koyacağım. O şekilde kurtulabilirim diye düşünüyorum. Bir deneyelim. Bu da son deneyişimiz. Şöyle hop, hadi lan hadi. Abi yok, vallahi zamanda yetişemedim. Olmuyor arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm bu gizemi çözmeye devam edeceğiz. Sizler de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an ekrana çıkan videoda izlerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.